Schnitzel Landmann sunar.
Şirinser Landmann'ın sunduğu Rota Fenerbahçe'den herkese merhabalar. Her hafta olduğu gibi sevgili Onur abiyle beraberiz. Onur abicim hoş geldin.
Hoş bulduk Koray.
Nasılsın abi, iyisin?
Teşekkürler.
Bu hafta biraz limoniyiz.
Evet.
Biraz sıkıntılı geçti bizler için, Fenerbahçe için.
Az keyifli bir hafta oldu.
Ama gerçekten gündem böyle alev alev yanıyor abi. Maçlardan evvel konuşmamız gereken çok konu var. Ben öncelikle yayın ihalesini konuşmak istiyorum. İkinci defa, bir önceki yayın ihalesi de böyleydi. İkinci defa sıkıntılarla dolu bir yayın ihalesi var ve iptal edildi dün. Neden iptal edildiğini ben gibi birçok futbol sever anlayamadı. Ne düşünüyorsun? Yani benim anladığım kadarıyla sana direkt söyleyeceğim. Saadettin Saran'ın kuruluşu, yani Saran Medya'ya bu ihale verilmek istenmiyor mu abi sence?
Valla dediğin gibi detayına biz çok hakim, teknik detayına hakim olamayabiliriz ama bir temel bir ihale mantığı var. Yani bir şartname vardır, bir de bedel vardır. Şartnameyi karşılayıp, teknik e, şartnameyi karşılayıp bedeli de en yüksek veren adama normalde verirler.
Evet, hangi kuruluş olursa.
Yani bu genel bir mantık. Ama e, görünen o ki bizim takip ettiğimiz kadarıyla e, anlaşılan Saran'a vermemek için elli dereden su getirdiler. Yani benim anlayabildiğim, yorumlayabildiğim şu kendimce, yani hani bunların derdi hani Türk futbolunu makul bir değere e, satmak değil de kendi istedikleri tarafa bir bakıma peşkeş çekmek. Ha, amaçlarına ulaştılar mı? Ulaştılar. Zaten ulaşmamalarına imkan yok. Yani idare sende. Bir şekilde ben bunu istedim, buna veriyorum gibi bir durum oluşmuş oldu. E yani burada bedel de söz konusu değil. Zaten o bedel de belirlenmiştir. Ee, perde arkasından hallolunmuştur bütün olaylar. Şu kadar verilecek, ihaleyi de bu alınacak denmiştir.
Ya ama, ama şu var abi şimdi Saran, Saran biliyorsun, Saran Holding bir açıklama yaptı.
O emir geldiği için de ihale de bunlara veriliyordur. Yani
Çok uzun ama kısa, kısaca şunu söyleyebilirim. Yani hukuki yollara başvurulacaklar. Çünkü çok uzun okumamın hani dört beş dakikamızı alır, o yüzden almayın, bana sağ olsunlar, bize de geldi.
ya bu ne olacak? Yani sen inanıyor musun peki mesela hukuki yola başvurduğunda şey mi diyecekler? İhale iptal, biz Digiturk iptal oldu, biz Saran'a vereceğiz. Bunu mu diyecekler? Ha belki hani e, kendi haklarını aramak şey açısından, yani kendileri de biliyorlardır verilmeyeceğini de.
Yani vallahi abi kim alırsa alsın ama hak, hak eden alsın, onun derdindeyiz. Artı şu var. Madem hani demek ki diğer kuruluşlar da var. Demek ki bunu bildikleri için girmiyorlar diye düşünüyorum ben artık. Yani D-Smart da girebilir, isim verelim değil mi?
E herhalde.
Türk Telekom da girebilir. Ama işin <laughs> elinde sonunda yayıncı kuruluş değişmeyecekse abi bu insanların da bunlarla uğraşmasının anlamı yok.
Canım bunlar bunlar zaten taraflar belli.
Artık herkes öyle düşünüyor çünkü.
T F F, işte yayıncı kuruluş bilmem ne. Bunlar bozacı ve şıracı olarak Hayatlarına devam ediyorlar. Bir dönem daha devam edecekler anlaşılan.
Vallahi ben T F F'yi ve Sayın Başkan'ı tebrik ediyorum ama bu kadar her şeyi beceremeyip hala orada durmalarını.
Bu
Yayın ihalesi becerilemiyor, Süper Kupa oynanamıyor.
ama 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 bu her beceriksizliği anlarım da bence yayın ihalesi beceriksizlik değil ki.
Yani
Bu kasıtlı olarak yani ona vermeyecek, buna verecek ama ihalede nedir? İşte birilerinin daha girmesi lazım. E, şeklen bunlar da girdi.
evet.
E, madem sen illaki şeye vereceksin, e, beIN Sports'a vereceksin.
beIN Sports'a.
E bunlar da piyon, piyon figüran oldular orada.
Yani ben şunu da söyleyeyim. Geçenki yayında da söylemiştim. beIN Sports'un sahibinin çok sinirlendiğini bu olaya. Biliyorsun Formula'yı alacaklar dedim. on yıl aldılar. Yani Saran Medya'nın elindeki bazı yayınları da almaya çalışıyorlar. Buradan söyleyeyim yani Saran Medya'ya, özellikle İspanya Ligi'ne. Buradan açık ve net söyleyeyim onu abi. Yani oradaki bütün yayınları toplamaya çalışıyor. Bence cumartesi günü de ya da pazartesi günü de yayıncı kuruluşun, ben yani istihbarat falan değil, sadece kendi fikrim açısından söylüyorum abi. beIN Sports'a tekrardan yayının verileceğini düşünüyorum. İnşallah hayırlısı olur. Türk futbolu kazansın. Ama burada sadece T F F'ye de kızmıyorum. Kulüpler Birliği'nin de hatası var. Sonuçta iptal edilirken bizim Sayın Ali Koç da oradaydı. Dursun Başkan yoktu galiba dün ama Göksel Bey de oradaydı değil mi? İptal ediliyorsa Kulüpler Birliği'nin de onayıyla.
Allah aşkına Kulüpler Birliği bugüne kadar ne dedi de hükmü geçti de yaptılar Allah aşkına.
E, o yüzden demiyor muyuz Ali Başkan ne işin var Kulüpler Birliği Başkanlığı'nda diye abi.
Ha.
Hep bunu söylüyoruz. Ya hayırlısı olsun abi Türk futbolu için.
Aynen.
Bence yayıncı kuruluş değişmeliydi. Çünkü maçları iyi izleyemiyoruz.
Evet.
Görüyorsun yani VAR'daki sıkıntıları, görüntü sıkıntılarını. Yani kalite düştü. Oradan da abi yani Galatasaray Kulübü Başkanı Dursun Özbek'in bir açıklaması oldu.
Evet.
Ve Fenerbahçe'ye, yani şimdi sinirlenmeden nasıl anlatacağız bunu bilmiyorum ama tabiri caizse abi bize hala ya Fenerbahçe'ye kumpas yapıldığı, Aziz Başkan'ın kumpas yapıldığı belli olan bir davada hala Fenerbahçe'ye çok ağır ithamlarda bulundu. Ve cevabını da Fenerbahçe eski başkanı, Fenerbahçe'nin çok değerli bir ismi Sayın Aziz Yıldırım'dan aldı. Ne düşünüyorsun? Kısaca sana bunu soruyorum. Önce Dursun Başkan'ın açıklaması, sonra Aziz Yıldırım, Ali Başkan, hepsini konuşacağız abi.
Vallahi şimdi bir söz vardır biliyorsun. Artık bu iş buraya geldi. Arsız güçlü olunca haklı suçlu olurmuş diye bir laf vardır biliyorsun. Artık bu iş bu, bu noktaya geldi Galatasaray'ın Dursun Özbek'in son açıklamalarıyla. Bir kere bu açıklamayı yaptığında Dursun Özbek yargı kararını, bu devletin yargısı verdiği kararı yok sayıyor. Çünkü yargı demiştir ki aklamıştır Fenerbahçe'yi, böyle bir şey yoktur demiştir. Ama bu adam çıkıp bunu yok sayarak, yani kime hizmet ediyorsun, neye hizmet ediyorsun? Sırf rekabet için, sırf Fenerbahçe'yi kötü duruma düşürmek için, yani bir malum yapıya, bir örgüte yanlamak, yanaşmak, onları e, ağzından tarafından konuşmak nedir ki yani? Neye hizmettir? Yani bu kadar mı hıyanet, hainlik olur? Ama diyor, rekabet için diyor.
Abi bu rekabetten öte buradaki konu rekabet değil artık.
Hayır, bu, bu rekabetten, rekabet filan değil.
Zaten hani ona geleceğim ben.
Bu yıpratma. Bak, utanmaz diyor adam Fenerbahçe'yi, utanmaz diyor. Bir kere utanmazın ne olduğunu sen çok daha iyi bilirsin. Türk Dil Kurumu'nda utanmazlık diye kelime üzerine tek sözlük yazsalar onu sana yazarlar. Utanmazlık nedir biliyor musun? Fenerbahçe otobüsü kurşunlandığında senin yöneticinin direksiyona geçip Trabzon sokaklarında otobüs sürmesidir utanmazlık. Utanmazlık üç Temmuz'da malum örgüt Fenerbahçe'yi yerle bir etmeye çalışırken gidip U E F A'yı binlerce faks çekmektir utanmazlık, şikayet etmektir.
Şikayet etmek. Türkiye'yi şikayet ettiler daha doğrusu ya.
A V M restoranlarında başka başkanlarla lig bizim, Türkiye Kupası senin diye pazarlık yapmaktır. Bunların var ya böyle listeleri çok uzar gider. Utanmazlık bunlardır. Fenerbahçe camiasına utanmaz kimse diyemez. Utanmaz sensin. Bir de diyor ki onun üzerine T F F diyor istifa etsin. Lan istifa, istifayı ne etsin be?
Dövüş de dövüş.
Senin Galatasaray adamlar da T F F'den istifa etse zaten T F F'nin yönetimi kalmıyor.
E zaten as başkan Yusuf Günay yani herkes biliyor.
Ha, yani sen sırf kendi adamlarını çeksen oradan zaten <clears throat> yönetim kalmaz.
Galatasaray'ın eski as başkanı.
Ha, Aziz Yıldırım da şimdi arkasından sahaya çıktı.
Evet. Abi ondan evvel bir de sana şunu soracağım. De, diyor ki Google'a işte şikeci ananas falan yazın görürsünüz diyor. Ben de Dursun Başkan'a buradan söylüyorum. Kendisi Google'a iki bin UEFA şampiyonu yazdığındaki çıkan posteri Galatasaray T V'den yayınlama cesareti var mı? Yayınlayabilir mi?
E işte yayınlayamıyor.
Heh, sadece bunu söylüyorum.
Yani
Yayınlayabilir mi abi? Galatasaray T V şampiyonluk görüntülerini yayınlayabiliyor mu? Fenerbahçe'ye şikeci imasında bulunurken biraz hani çuvaldızı kendine batırması gerekiyor Dursun Bey'in. Ondan sonra Aziz Başkan'ın açıklamaları bence muhteşem açıklamalar oldu.
ha şimdi şimdi aslında ben Aziz Başkan'dan e, başlayıp bir de kulüp tarafına Ali Başkan'a da geçeceğim bu konuda.
Sana bırakıyorum abi. Tabii tabii abi.
Ama Aziz Yıldırım şimdi gördüğümüz kadarıyla bu işi biraz da seçimle bağlayarak cevaplayacak olursak Aziz Yıldırım bu açıklamasıyla sahaya çıktı bence. Şimdi meydana çıktı. Esasen artık er meydanına, er meydanına çıktı.
Er meydanına çıktı diyorsun.
Şimdi muhtemelen de bu işin sonu tahminim o ki bir başkan seçimde başkan adaylığına kadar gidecek bir sürecin başlangıcı oldu bence bu açıklama diye tahmin ediyorum.
Yani, olabilir. Evet, onu da sana soracaktım.
Ama ama şeyi söyleyeyim, yani e, bu açıklamaya yönelik olarak söyleyeyim sırf.
Sen cevapladın abiciğim.
Şu benim çok net görüşümdür. Ta Aziz Başkan görevi bırakıp da seçilip e, Ali Koç seçildiği günde, ondan önce de her zaman ben bunu söyledim. Beğenirsin veya beğenmezsin ama bugün Aziz Yıldırım'ın bu açıklamasında kullandığı da ve genel olarak da kullandığı lisan, Türk futbolunun anladığı lisan da bu lisan. Türk futbolunda kullanılacak üslup da bu üslup.
Anladığı değil.
Bunun ötesini anlamazlar, anlamıyorlar. Kullanılması gereken, kullanılacak lisan, üslup budur. Hani bir laf var ya, böyle başa böyle tarak diye. Heh, işte yani onu o kadarını söyleyeyim. Buna bu lazım. Bu, bu, bu burada kullanılması gereken bu. Çünkü öyle kulüp sitesinden, resmi siteden açıklama yapmak, efendim biz ona karşıyız demek, basın toplantısı düzenleyip barkoda penaltı bir penaltı görüntüsü, offside görüntüsü izletmek filan falan.
Ne bunlarla olmaz diyorsun.
Bunlar gülüyor hocam, bunlar gülüyorlar buna. Bunların anladığı lisanlar bunlar.
Ama cevabını aldılar abi. Bak cevap verebildiler mi?
E, e veremedi.
Veremez zaten yani. Bu verebileceğini düşünmüyorum.
E, abuk subuk konuşuyor orada işte, saçma sapan böyle kayıkçı kavgasına dönüyor.
Yok sadece bir işte gene bu ateş üfleyerek sönmez. Yani o zamanki başkanları da onu söyledi.
Abi bu iş o, o, o zaman bu, bu, bu diyalog neye dönüyor biliyor musun? Böyle yuva çocuklarının hani a, benim babam senin babanı döver kavgasına dönüyor. Saçma sapan bir şey. Ama bunlar zaten bir organize yapı. Bu organize yapıyla bu kadar beyefendice, şeyce, e, üslupluca e, savaşılmaz, mücadele edilmez.
Evet.
Buna bu şekilde, bunu anladığı dilden konuşacaksın, anladığı gibi muamele edeceksin. Bunlar bundan anlıyor demek.
Evet.
Bak tık çıktı mı? Çıkmadı. Abi ebidi gübidi bir şeyler söylediler.
Yok sadece bir paylaşım yapabildiler.
Ha, paylaşım yaptı.
Ben bundan emindim biliyor musun? Yani çünkü onlar biliyor. Yani Aziz Yıldırım'ın üslubunu da biliyor. Aziz Yıldırım'a cevap verse yeniden cevaplarını alacaklarını biliyor.
Ha.
Bu arada Şekip Bey de çok güzel bir tweet attı. Ona da selam olsun. Böyle olması gerekiyor. Ama herkes de şunu da bekledi. Bir abi benim birçok arkadaşım bak. Kongrede Ali Koç'a oy vermiş birçok arkadaşım var benim. Ya şu Aziz Yıldırım'ın şu açıklaması neden bir Fenerbahçe T V'de yayınlanmadı? Ya da bir resmi sitede işte Aziz Yıldırım cevap verdi diye. Artı ya Ali, Ali Başkan neredeydi? Yani Ali Başkan çıkıp Fenerbahçe T V'ye ya kardeşim ne derdin varsa gel canlı yayına çıkamıyorsun. O zaman ben geleyim Galatasaray T V orada konuşalım diyemez miydi diyorlar. İnan birçok arkadaşım bunu söylüyor bana abi.
Açıkçası benim de hani e, garipsediğim bir şey ama bir süredir ve Ali Ali Koç'un genel tavrı olarak da bu tarz şeylerde pek fazla çıkıp konuşmuyor. Bu tarz konularda bizzat cevap vermiyor.
Evet. Bir Selahattin Bey, bir Fethi Bey'in açıklaması oldu.
Bu tarz konuları genelde e, divan kurullarında ve kongrelerde çok nadir olarak bu tarz e, şeyleri söylüyor.
Ama bu ekstrem bir durum abi. Yok, ekstrem bir durum.
Ekstrem durumlarda da pek konuşmuyor. Ama ben e, genel tavrı bu olmasına rağmen Bu defa da yine sessiz kalmasını bir şahıs olarak size ve e, her ne kadar kulüp sitesinden açıklama yapılmış olsa da ki enteresan mesela Fethi Pekin imzasıyla yapıldı.
Ha ben ya da evet Selah, Selahattin Baki.
İşte Selahattin Baki olarak yapıldı. Benim benim yorumum şudur ki Ali Başkan kongrede adaylık da pek bence düşünmediği için kendisinde ifade ettiği gibi ufak ufak e, çekiliyor gibi, yani bir sebepte ana sebepte budur gibi.
Yani artık evet ben yavaştan bırakıyorum mu hissini aldım.
Ha ben yani ben ben o sinyali, o hissiyatı aldım gibime geliyor. Ben bilmiyorum, belki de yanlış yorumluyor olabilirim ama e, yani hani çıkıp kulübün eski başkanının e, bu şekilde e, net bir şekilde ve e, herkesin e, içine sinecek bir şekilde e, bir cevap vermesinden e, sonra kulüp başkanının bu kadar sessiz kalıyor olması ben bana açıkçası çok böyle anlamlı gelmiyor. Bilmiyorum yani.
Acaba diyorum yani bir yayın ihalesiyle alakalı zaten biliyorsun dün bir toplantı olacaktı. Dursun Bey'in Ankara'da gene işleri varmış, gelemedi. Acaba orada ben yüzüne mi cevabını veririm diye düşündü.
Yok canım, ben zannetmem.
Ama ilk gördüğünde yüzüne cevabı vermesi gerektiğini düşünüyorum başkanın. Ha bir de sana şunu soracağım. Şimdi Saadettin Bey Fenerbahçe Ali Koç başkan adayı değilse adayım diyor değil mi?
Evet.
Değil mi? Öyle söylüyor.
Ya öyleymiş.
Abi üç ay kaldı. Sen Fenerbahçe başkanlığına doğru gitmek istiyorsan şurada iki kelam edilmez mi? Saadettin Bey'e de bir yani kızgınlığım değil ama bir sitem söyleyeyim. Yani Saadettin Bey'in de bir iki kelam açıklama yapması lazım değil mi abi? Fenerbahçe başkan üç ay sonra belki Fenerbahçe başkanısın.
Ya iyi de ona bakarsan sen bu üç tane söz konusu adaya baktın mı? E biri diyor ki başkan olan e ben bırakacağım yokum diyor. E bir tanesi diyor diyor ki o aday olursa ben olmam, <clears throat> olmazsa olurum diyor.
Ya biri o başkan o.
Onun ne yapıp ne ettiği bir planı, programı, bir bir şey hatırlıyor musun? Mesela Ali Bey başkanlık sürecinde işte şunu yapacağız, bunu edeceğiz, toplantılar, şunlar bunlar kendilerini anlatıyordu, ekip çalışması falan, toplantılar, şunlar bunlar aylarca sürdü bu.
Toplantı evet. Her hafta her ay bir kere gazetecilerle falan buluştu.
E tık yok. E, sosyal medyada iki tane küçücük fotoğraftan işte Saadettin Saran şunlarla görüştü filan falan. Öyle küçücük haberler ya da ne bileyim bir hiç kimsenin bir şey haberi de yok.
Yani ben yadırgadım açıkçası. Yani diyeceksin yayın ihalesi falan var ondan yoğundan.
E, Aziz Başkan e, Aziz Başkan dolaylı olarak işte o, o da diyor ki bu defa Saadettin Saran aday olursa ben olurum, meydanı ona bırakmam filan. Ya kimseden net bir hareket yok.
Evet.
üç ay kalmış şurada koca Fenerbahçe Kongresi'ne.
Şöyle bir hareket, dün bir hareket oldu.
Anlamadım vallahi.
Patronlar Dünyası'ndan Necla Hanım'ın özel bir haberi oldu. Görüntülü belki görmüşsündür. Ona da tebrik ederim. Çok önemli.
Ali Koç Abdullah Kiğılı'yı ziyaret etmiş ofisinde. Ve Abdullah Kiğılı ile konuşuyor Necla Hanım. Abdullah Kiğılı'nın bence açıklaması çok değerli. Eğer şampiyon olursa Ali Başkan devam eder. Ama eğer bırakacaksa, eğer Saadettin Bey aday olacaksa Aziz Yıldırım aday olur. Ve Aziz Yıldırım aday olursa gelin beyler derse de biz görev alırız. Bence çok önemli ve bazı ipuçlarını da açıkça ortaya koyan bir açıklama Abdullah Bey'den.
Ama söylediğin tamamıyla bak ilk cümlende de söyledin.
Hı hı.
Bunların tamamı tek bir şeye bağlı o zaman. Ali Bey'in tekrar başkan adayı olup olmamasına.
Evet. Yani onun da açıklığa kavuştuğunda bence eğer ki Saran, Saadettin Saran adaysa bence Aziz Yıldırım ya da Aziz Yıldırım'ın istediği, düşündüğü aday aday abi.
Onda
Ben bunu anladım. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun?
bilmiyorum. Ben yani açıkçası Ali Bey aday olmaz da Saadettin Saran'la Aziz Yıldırım bu işe girerse ben Aziz Yıldırım'ın o kongreyi kazanacağını düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. Yani bu sadece kendi fikrim. Senin de kendi fikrin.
E, bu da benim fikrim.
Hayırlısı olsun ama e, bir daha Fenerbahçe'ye özellikle şikeci imasında bulunulmasını istemiyoruz.
Öyle bir şeyi kimse yapamaz. Ee, öyle bir şeyi kimse yapamaz.
Fenerbahçe iki bin on iki bin on birin şampiyonudur. Anasının ak sütü gibi de helaldir.
İçeride dışarıda o lafı söyleyecek, onu ima edecek kişilerin de Fenerbahçe'yi yönetmesinde ben açıkçası istemem.
Evet.
Onu da söyleyeyim.
Aynen öyle. Doğru söylüyorsun abi. Yavaştan maçlara gelelim. Abi hiç istemediğimiz bir Ankaragücü maçını çok kısa değerlendirip sonra çok kritik Hatay maçını konuşacağım seninle. Abi neredeyse sahada yok gibiydik biz kupa maçında. Kupaya veda ettik. Be- benim açımdan üzücü oldu. Çoğu kişi iyi oldu diyor. Sen ne düşünüyorsun? Ondan sonra da bir Emre Hoca'yı soracağım sana.
Valla şimdi e, iyi oldu derken insanın gönlü razı olmaz.
Yani ben doğru bulmuyorum abi.
Yani hani e, ta, hayır şöyle hani iş bittikten sonra Fenerbahçe iki maç eksik yapacak. Aa, iyi mi? İyi. Ha, tamam mantıken belki iyi, iyi gibi geliyor ise de yani sarı lacivertli formanın herhangi bir branşta sahaya çıkıp da e, yeniliyor olmasına hiçbir şekilde gönül razı olmaz.
O zaman niye yirmi beş yirmi altı kişilik takımımız var abi bizim? Yani.
O bir.
Ha, Onur abi şey olur, son yıllarda Fenerbahçe işte son üç yılda iki kere lig şampiyonu, bir kere kupa şampiyonu olur arkadaşlar.
Öyle bir şey yok.
E aman bu sene de kupa olmasın der. Ama öyle bir şeyimiz yok ne yazık ki yani.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Fenerbahçe o sahaya çıkar. Sarı lacivert forma Fenerbahçe forması galip gelir.
Evet.
Ben maça baktığımda yani açıkçası diyeceksiniz ne, ne kadar takıntılısın ama yani sahaya zaten Krunic Zajc ikilisinin orta göbekte çıktığını duyunca, görünce tamam dedim, geçmiş olsun.
Evet, sen <laughs> WhatsApp'tan yazıştık zaten.
Yani onun bir tık ötesi
Bir de osayi sol bek abi. Bence o da çok yadırganacak bir durum.
ha, yani onu, bunun da bir tık ötesi herhalde Cengiz Ünder'i kaleye falan geçirmekti ondan sonra. Yani e, açıkçası ben başta hani e, Ankaragücü'nün de lig maçından sonra da bir parça da bu polemikler dolayısıyla da oyuna daha hırslı başlayıp çok büyük bir ihtimalle bu kadro ve bu e, dizilişle de yenilebileceğimiz e, maçın daha başında herhalde hissettirdi ve daha başın başında
Evet. Hissettirdi mi? Cengiz atsaydı abi çok netti. Nasıl atamadı onu da bilmiyorum yani. Zaten maçta tek hareketi Cengiz'in o yoktu çünkü maçta Cengiz. Açık ve net söyleyeyim. Yani onun dışında var. O belki gol olsa belki bambaşka bir senaryo olur.
ya evet ama şöyle bir şey var. Yani Mert Hakan da güya hani dediği söylenen şey var ya maç sonrasında yani ben ona da katılıyorum.
Evet.
Yani yenilelim de ya Fenerbahçe yenilir de Fenerbahçe mücadele etmeden yenilmez.
Böyle yenilmesin Fener. Daha da farklı olabilirdi abi.
İnsan ona üzülür. Yani hep diyoruz ya e, yeter ki siz formayı ıslatın, mücadele edin olabilir.
Evet. Mücadele edin, yenilebilir ama böyle değil.
Ama yani hani bu kadarı da yani bu üzdü ya. Yani, evet.
Evet. Ama tabii kupaya veda ettik. Avrupa'da tabii bu bambaşka. Hani Avrupa'da da tamam diğer taraf, diğer rakip iki kupadan da eğlenmiş olabilir ama onlara bakmayacaksın. Biz kendimize bakmamız gerekiyor. Bence çok kötü bir maçtı. Yani e, vasatı aşan oyuncumuz yoktu. Böyle bir maç yaşadık.
Evet. Sonra galiba Emre'yi sordun.
Evet.
Emre Belözoğlu'nu.
Emre Belözoğlu taraftar çok ağır. Fenerbahçe taraftarı biraz Galatasaray maçından gergindi. Emre'nin de bir kafa hareketi oldu. Kafa sallama. Emre Hoca'nın, Emre demeyelim ayıp olmasın artık hoca. Ne düşünüyorsun abi? Yani e, gerek var mı bu kadar?
Ya şimdi şöyle
Ya Emre çünkü abi düşünüyorum üç Temmuz'da gerçekten dik durdu.
bak abi ben bir kere sana ben şunu söyleyeyim.
Yani severiz sevmeyiz ama herkesin şeyi, ben Emre Hoca'yı da severim yani. Sen ne düşünüyorsun? Yani bu kadar ağır küfürleri sence hak etti mi?
Ha şimdi şöyle küfür tabii yanlış ama şunu söyleyeyim.
Evet.
Emre Belözoğlu bir hareket yaptığında, bir laf söylediğinde, bir şey yaptığında e, onun karşılığında ne sonuçlar doğacağını, kendisine ne tepkiler geleceğini tahmin edecek kadar çok zeki bir insan, çok akıllı birisi.
Evet. Yani yutmuş, futbolu yutmuş bir adam Emre yani.
Ha, futbolda yutmuş, bu işlerin de çok fazla içinde, bu işin e, antinisini, kuntinisini, üç kağıdını, tribününü, bilmem nesini de bilen birisi. Gayet tecrübeli. Türk futbolunda da ağırlığı yani şeysi, e, sözü geçen birisi. Biliyor her şeyin içinde. Bu kadar bu işlerden anlayan bile hani acemi birisi olsa, çaylak bir hoca olsa ya da oyuncu olsa hadi dersin bilmeden yaptı.
Evet.
Ama bütün bunlara sebep olan şey Emre Belözoğlu'nun zaten geçen seneden bu yedi sıfırlık Başakşehir Galatasaray maçından zaten bir taraftar inceden bir kuruldu ona.
Evet.
Ha bu sene geldi. Bu Galatasaray maçı bir bak yine söylüyorum, Samsun maçında da söylemiştim.
Kimse Emre Belözoğlu'na neden Ankaragücü bizim karşımızda kendini yerden yere attı, taş gibi top oynatıyor. Haşa. Tabii ki oynayacak herkes Fenerbahçe'ye karşı.
Ya herkes öyle, aynen. Aynısını da Volkan Hoca için de söyleyeceğiz.
Her Fenerbahçe'ye karşı oynadığında herkes e, prim yapar, e, meşhur olur. Fener'e gol attın mı transfer yaparsın, bilmem ne yaparsın.
Ya öyle olması lazım abi.
Ba- başım üstüne eyvallah, bak orada hiçbir sıkıntı yok.
Ben benim isteğim o zaten. Ama karşı tarafa da öyle olması.
Ama Galatasaray maçında bu kadar saçma bir kadro seçimi, tuhaf bir diziliş, garip bir oyun.
Ya Pedrinho altı numara oynadı yani.
Hadi onu da geçtim.
En büyük on numaraya altı numara oynadı.
Hadi onu da geçtim. Hadi belki o günde takımın şanssız günü oldu. Hadi taktik olarak öyle bir şey öngördü de yenildi. Bunlar tamamıyla saf, yani iyi niyetli düşünceler.
Evet.
E abi çıkıyorsun maçtan sonra yok Galatasaray bilmem ne ömründe gördüğü en iyi takımmış da bilmem neymiş de.
Evet, o gereksiz. Zaten oradan taraftar çok kızdı.
Bak en başta ne diyorum sana? Bu adam taraftara bir şey söylen bir şey söylediğinde Fenerbahçe taraftarının ne tepki göstereceğini, ne yapacağını adı gibi iyi tahmin edip bilebilecek bir adam.
Camiayı tanıyor.
Camiayı tanıyorsun. Her, her şeyi tanıyorsun.
Evet.
Bu camianın dinamiklerini, taraftarının psikolojisini biliyorsun. Bunu söyledikten sonra, bu şekilde davrandıktan sonra çok yanlış bile olsa küfür olayı tamam ama e, işittin mi de abi onu öyle kafayı mafayı sallamayacaksın. Sen o kafayı sallayacağına o Galatasaray maçından sonra konuştuklarını iyi bir ölçüp tartıp söyleyecektim. Çok pardon abi. Ama bu böyle.
Evet, ondan biraz ama yani sonuçta da bence bir şekilde barışma olur yani taraftarla.
Ya kusura bakmasın Emre Belözoğlu.
Çünkü Emre Hoca'nın Emre Hoca'nın da sonuçta Fenerbahçe'ye verdikleri var yani abi şimdi.
Valla ister barışsın ister barışmasın. Fenerbahçe kim, kimler geldi kimler geçti var ya şarkı.
Evet. Abi oradan da diğer dostumuza, Fenerbahçe'nin efsanelerinden mi diyeyim? Volkan Demirel'in çok sıkıntıda, çok zorlu bir sezon Hatayspor için. Biliyorsun Mersin'e gidiyoruz. Mersin'de oynayacağız abi. Bizim için de. Ya belki sezonun kırılma maçlarından biri. Ya diyeceksin geçen hafta da aynısını söyledin Koray ama öyle yani.
Ama öyle. Ama öyle artık her maç kırılma maçı.
Evet. Kırılma maçlarından biri abi. Mersin'de Fenerbahçeliler bekliyor. Çünkü benim anne tarafım Mersin'de biliyorsun. Çok büyük bir istekle Fenerbahçe'yi bekliyor. Fenerbahçeli oradaki dostlarımız. E, Fred'in dönüşü olabilir. İlk on bir beklemiyorum. Ama Fred kadroda olacak abi. Ne düşünüyorsun? Hoca gene yaptığı hatalardan geri döner mi? Bu sefer beklediğimiz on biri çıkartır mı? Ne bekliyorsun abi maçtan? Çok kritik. Çünkü bir derbi maçı var biliyorsun. Pazar günü.
Valla şimdi Koray iş öyle bir yere geldi ki öyle uçuyoruz böyle kaçıyoruz derken e, Galatasaray puan kaybetmediği müddetçe ilk puanı sen kaybedersen ligin o anda hemen hemen bitebileceği Bitebi, hemen hemen ligin bitebileceği bir noktadayız.
Allah korusun. yüzde yetmiş Galatasaray İbre döner.
O yüzden o yüzden haklısın, her maç hayati maç.
Evet. Kırılma abi.
Ha. İki, gelelim Hatay maçına. Şimdi kişi herkesi kendi gibi bilirmiş.
Ya Galatasaraylılar biliyorsun Volkan Hoca nerede öyle bir şey yok yani.
Kimse o ha, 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 ha. Ki, kişi herkesi kendi gibi bilirmiş. Bizim öyle eski oyuncularımız falan yok. Bizim her oyuncumuz çıkıyor karşımızda çatır çatır hayatının maçını oynuyor. Kaleci Ertuğrul'undan bilmem nesine kadar herkesi gördük.
E Volkan Hoca Karagümrük'te iki maçta da kaybetmedi ve o mücadele edecekler zaten.
Ha. Evet.
Bizim öyle bir isteğimiz yok.
Edecek tabii. Adam kü- küme düşüyor ya.
Adam küme düşmemeye oynuyor.
Senin hatırına mı şey yapacak?
Yani herhalde biz çıkacağız, kazan, iyi oynayıp kazanacağız bu.
Onu geçelim. Volkan Demirel adamdır. Gereğini yapar. Ekmek parası yediği yere de e, ihanet etmez.
İhanet etmez.
Hatay Spor elinden geleni yapacaktır.
Ya abi çok e, kötü takım diyorlar ama bir iki tane çok mesela Başuru diye bir isim var, ben çok beğeniyorum.
Fenerbahçe'nin
Yani dikkat etmemiz gereken bir maç abi.
ya herhalde yani hani e, şey e, nedir adı?
Ya, ya.
Bu maçın şeysi yok, e, telafisi yok. Dediğin gibi sen orada bir puan kaybettin mi, Galatasaray galip geldi mi iş biter.
Berabere bile kalsa fayda onlar için şeyde Beşiktaş'a.
Tabii. O yüzden e, şey yani gayet kazanmak zorundasın.
Kazanmak zorunda yani bir bir iki abi.
Aa, bir de iş, işin dezavantajlı tarafı, orasına çok girmeyelim ama e, Fenerbahçe'de maalesef son haftalarda o hani diyorduk ya bizim oyunumuz güçlü bir oyunumuz var diye, güçlü oyunumuz aşağı doğru gitmeye başladı.
Forma adaletimiz var mı abi son haftalarda bizim? Evet.
Forma adaleti konusunda ben yorum yapmayı çok doğru bulmam. Yani bireysel olarak. Niye biliyor musun? Çünkü biz o oyuncuların haftalık antrenman performansını, fiziki durumlarını, sakatlık durumlarını, hani yapılan o adale ölçümlerinde görülen neticeli şeyleri veya bizim ekibin yaptığı rakip analizine göre belki başka bir şeyler düşünülmüştür.
Evet.
O bakımdan ben bireysel oyuncu seçimlerini çok eleştirmeyi doğru bulmam ama şahıs olarak, onur olarak söyleyebilirim.
Evet. İki sorum olacak abi. Djiku cezalı. Sence tandem nasıl olmalı? İkincisi de Fred var ya da yok, nasıl yaparsın orta sahaya?
Ben şunu söyleyeyim. Bildiğimiz, duyduğumuz ve gördüğümüz Becao hazır uzun zamandır. Becao artık dönmeli Becao.
Evet, görelim artık B K'yı.
Çok önemli bir dişliydi o on maç, on maçlık seride.
Bonucci de iyi gözükmedi çünkü.
Herhalde yani bilmiyorum, bence e, Çağlar Becao gibi olsa iyi olur gibi, düşün, e, gibi düşünüyorum. Fred hazırsa aman bir an önce oynasın. Çünkü hakikaten biz Krunic aldık, onu yaptık, bunu yaptık abi.
Krunic abi Fenerbahçe'nin el frenidir bence.
Biz biz Fred'siz beceremedik. Yok, olmuyor.
Net söylüyorum. Krunic bence el feneri.
Aynen.
Ee, İsmail, Mert Hakan, Szymanski başlar gibi geliyor bana. Yani Fred oynamayacaksa.
Herhalde Krunic'i oynatmaz hoca. Öyle bir, çünkü çok tepki alır. Ben bu sefer Krunic'i keseceğini düşünüyorum.
Şöyle biz Krunic, İsmail Mert Hakan'dı değil mi içerideki maçta ee, son o en son maç Kasımpaşa maçında müthiş bir e, üretkenlik zafiyeti yaşadık o üçlüyle orada.
Evet. Aynen. En son maç Kasımpaşa.
Yani belki bir Szymanski'nin oraya tekrar katılması üretkenliği bir parça arttırabilir ama bir an önce Fred.
Bence bundan sonraki maçlarda abi eğer sakatlık olmuyorsa İsmail Fred Szymanski'den asla vazgeçmemesi lazım. Çünkü biz onunla zaten onda on yaptık.
Evet.
Avrupa ile beraber on dokuz mu yaptık?
Evet.
on sekiz mi?
Arkada da Djiku Becao.
Aynen. Yani ben, ben hoca olsam böyle yaparım abi.
Sen sağ ben selamet. Evet evet.
İnşallah da kazanırız. Benim skor tahminim bir sıfır ya da iki bir alacağız abi.
İnşallah.
Abi yayını kapatmadan kısaca şunu söyleyeyim. Crespo büyük ihtimalle Vallecano bonservisini alacak. dört milyon çok düşük bir rakam verdik. Daha biliyorsun satın alma opsiyonu. Hatta Bragantino da büyük ihtimalle Lincoln'u isteyecek. Onu da belirteyim. Onda satış opsiyonu ne kadar bilmiyorum ama inşallah beş altıdan aşağı değildir. Basketbolda Baskonya maçımız var abi. Çok zor, çok kritik.
Evet.
Ee, biliyorsun hem kadın basketbolda hem kadın voleybolda Final Four'a kaldık. Bu arada herkesi de hafta sonu Vakıfbank'la ilk maçımız var. Burhan Felek'e bekliyoruz. Gider misin bilmiyorum. İşin yoksa ben benim yoğun biraz işim var, olmazsa gitmeye çalışacağım.
İşim yok. Mutlaka ben e, gitmeyi isterim. Ben evet e, Fenerbahçe evet Fenerbahçe her zaman söylüyoruz spor kulübüdür.
Hatta beraber gideriz belki olmadı. Spor kulübüdür.
Türkiye'nin en büyük spor kulübüdür. Dünyada da sayılı büyük spor kulüplerindendir. Bak iki branşta aynı gün Final Four'a kaldık.
Evet.
Bu çok büyük gurur. E, futbol taraftarı değiliz. Biz Fenerbahçeliyiz. Fenerbahçeliler formalarını destekler. O yüzden e, başarıları daim olsun, nice olsun Fenerbahçe'mizin.
Abi ağzına sağlık. İzleyenlere teşekkür edelim. Bol beğeni, takip.
Evet.
Legend Futbol YouTube kanalımıza da aboneliklerini rica edelim. Haftaya inşallah daha böyle dinç, güzel galibiyetlerle abi burada oluruz diyorum.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi haftalar olsun.
Sponsorumuz Schnitzel Landmann'a da çok teşekkür ediyoruz. Haftaya görüşmek üzere.
Schnitzel Landmann sundu.